Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Hürriyet gazetesinin eski sahibi Erol Simavi'nin eşi Belma Simavi ne yazık ki hayatını kaybetti. Acı haberi gazeteci Ertuğrul Özkök sosyal medya hesabından duyurdu. Bir süredir KOAH nedeniyle hastanede tedavi gördüğü iddia edilen Belma Simavi hayatını kaybetti. Simavi'nin ölüm haberini uzun yıllar Hürriyet gazetesi genel yayın yönetmenliğini yapan Ertuğrul Özkök şu sözlerle duyurdu. Bir Hürriyet kahramanını kaybettik. Belma Simavi'yi herkes Hürriyet gazetesinin eski sahibi Erol Simavi'nin eşi olarak tanırdı. Ama biz Hürriyet çalışanları için o Belma Hanım'dı. Gazetenin gizli kahramanıydı. Ödül gecelerinin ev sahibiydi. Çalıştığımız binada yemek yediğimiz restoranlara harika bir İtalyan restoranı estetiği veren, duvarlarımızı birer resim galerisine çeviren, koridorlarımızı çiçekçi dükkanı haline getiren renkli, isyankar, kafa tutan patronumuzdu. Gecelerimizde, davetlerde bizi hiç yalnız bırakmayan arkadaşımızdı. Nur içinde yatın Belma Hanım. Hepimiz size borçluyuz. Benim ve ailem için yaptıklarınızı unutmayacağım dedi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Belma Simavi'ye Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.